Onu kıskandırın, ilginizi başkalarına verin. Ha. Şimdi kıskandırma faslı kolay tabii yani. Zaten Yaren yani yapı olaraktan kıskanç bir insan. Da ben ilgimi kime vereceğim? Zaten senin gibi alımlı ve güzel bir hanımefendi her zaman çiçeklerin en güzeline layık olmalıdır diye düşünüyorum. Ha, bak çiçek dedik, çiçekçinin önüne gelmişiz. Artık demek ki güzelliğin nasıl gözlerimi kamaştırdıysa.
Ne oluyor burada?
Yaren merhaba. Tanıştırayım benimki. Arkadaş da mahallemizin güzide esnaflarından çiçekçi Yaren.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun?
Çiçek alacaktık da biz dedik tanıdıktan alalım, yabancıya gitmeyelim dedik, geldik. Hadi seç hangisini istiyorsan alalım onu.
Ne çiçeği ya? Ne çiçeği?
Şunlar güzelmiş.
Bunlar mı? Hı hı. Bunlar, evet. Bunlar güzel ya. Güzel değil mi? Güzel, evet. Bak. Bunlar bayağı, bayağı, bayağı güzel bunlar.
Ay ne oluyor? Osman kurtar beni Osman!
Kıskandın mı sen ya?
Ne kıskanacağım seni be? Ne kıskanacağım? Git! Git!
Gideyim de yani bu gerçeği değiştirmez bence, bayağı kıskandım yani.
Git, git, git! Ne kıskanacağım seni, ne kıskanacağım? Kıskanmadım. Kıskanmış mıyım? Yok, kıskanmıyorum, hayır.
Bilmem.
Git, gitsene. Git, git.
Yok artık, hayır. Ne yapıyorsun ya?
Dökül paralara.
Ne parası be? Bıraktın beni orada kavganın ortasında yalnız başıma bir para diyor bir de.
Dayak yiyecek halim yok herhalde. Ver paramı.
Tamam ya. Allah Allah. Al. Bir şey soracağım. Ya sence beni kıskandı mı ya? Ha, hani böyle bir sinirlendi falan ya. Kıskandı mı sence?
Bana ne be?
Yürü git be. Pislik. Seni zaten kim kıskansın? Tipsiz. Lan 50 lira.